1950'de buradan sürgüne gider. Hemen ertesinde Gamal Abdülnasır, Cemal Abdülnasır ki o zaman işte sıkı yönetimi getirir. Ertesinde Enver Sedat, Enver Sedat'ın ertesinde de Hüsnü Mübarek. Hüsnü Mübarek işte Arap Baharı'na kadar, 2011 yılına kadar ülkeyi 29 yıl boyunca sıkı yönetimle idare etti.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş'tan yepyeni video ve fotoğraflar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz.